Arkadaşlar, size Kar Vadisi içinde parkur görevinde bir kısa yol vereyim. Bakın şimdi göbek saldırısı yapın. Buraya tırmanın. Göbek saldırısı A, B, A, B yaptığınızda buradaki zıplama yerine direkt ulaşabiliyorsunuz.
Bir daha yapın.
Hatta bir tane daha vereyim. Buradan direkt buraya da atlayabilirsiniz. Bir dakika. Benim hatam, benim hatam, benim hatam. Tekrar gösteriyorum.
Böyle göbek saldırısı yapıyorsunuz.
Ve A, B, A, B yine olmadı.
Sonra A, B yap. Ne olmadı?
Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Uf, tam yerimde değilim.
Arkadaşlar, siz yapabilirsiniz.
Böyle, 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 şöyle, böyle, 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 böyle yapıyorsunuz.
Bize güvenmeyin, biz yapamıyoruz. Çocuğu yorumlar vermeyin. Yorumlar vermeyin.
Hatta ilk, ilk baştaki checkpoint'i direkt almamış oluyorsunuz. Bak ben eskiden şuna çok uğraşıyordum mesela. Bakın. Eskiden ben şuna çok uğraşıyordum. Bir dakika artık zıplayayım. Bak eskiden ben burada bunu zıplamaya çok uğraşıyordum. Onu pek oynayamıyordum. Ama şimdi artık buradan bile atlayabiliyor muyuz? O zaman, o, o zaman direkt hile olur zaten. Direkt Tristopion'un yanına atlardık. Bu da böyle bir kısa yol işte.